Hadi at bana. Tamam atacağım. Aa bana at bana. Bana at, hayır ya bana at. Tamam atıyorum. Bana da bana da at bana da. Attım. Çocuklar biz kaç yıldır burada oynuyoruz. Bu kapıdan ne bir ses soluk çıktı ne bir yani he, hiçbir şey yok bu evde. Galiba ne yüzyıllardır burası kapalı. Burada hiç kimse yaşamıyor galiba. Evet babam burada bir hikaye anlatmıştı. Burada hiç kimse yaşamıyormuş yüzyıllardır hem de. Var mısınız buraya girmeye? Olur da şimdi olmaz. Başka çocuklar da var. Bizleri bizi bekliyorlar. E, tamam. O zaman yarın saat beşte, yani yarın saat akşam beşte buraya gireceğiz. Tamam girelim. Tamam. Bakın caymak yok ha. Tamam mı? Tamam. Bizim oynadığımız e, sokaktaki evde ne var? Ben ne bileyim kızım ne var? Deden çok küçükken boşaltılmış orası. Bir de orada bir büyücünün yaşadığı falan söyleniyordu. Bilmiyorum işte. Ee, yani kızım kahvaltıda sorulacak laf mı bu? Niye soruyorsun? Ya biz Mert ve Kerem'le o eve girmek istiyoruz da. Sakın. Kızım sakın böyle bir şey yapmıyorsun. O eve sakın adımını atmayacaksın. Niye ya? Sakın dediysem sakın kızın. Başına bela açma. O ev yıllardır kapalı. O evi açamazsınız. Yapmaz, yapamazsınız bunu. Ben izin vermem. Ben de. Hem Kerem'in ailesi de Mert'in ailesini de tanıyoruz. Onlar da izin vermeyecektir. Ya niye ya? Kızım yeter. Sözümün üstüne söz söyleme. Girmeyeceksin dediysem girmeyeceksin. Of ya. Kızım oflama, biz senin iyiliğin için söylüyoruz. Siz benden bir şey mi saklıyorsunuz? Betim benziniz attı. Kızım yani babanı duymadın mı, orada büyücü yaşıyormuş. Ne bileyim ya, girme sakın. Bak sakın. Öyle bir şey duyarsam gerçekten çok kızarım. Anladın mı? Uf, tamam. Hadi kahvaltını yap, doğru okuluna git. Tamam mı? Tamam. Bak öyle bir şey duymayacağım. Tamam mı Elif? Tamam anne. Okey. Tamam.
Ya çocuklar, benim annem ve babam o eve girmemize çok karşılar. Vallahi bizimkiler de karşı, bırakmıyorlar. Sakın oraya girmeyin diyorlar. Çok kızıyorlar. Ya bizimkiler de öyle. Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız? Yani ne bileyim ya. Ya çocuklar, bence ne pahasına olursa olsun girmeliyiz. Kalbimizdeki o soruları cevap, cevabını orada bulabiliriz bence. Var mısınız girmeye? Bakın gelmeyeceksiniz, ben tek gireceğim. Yani mecbur gireceğiz artık. Kalbimi susturamıyorum. O evde ne var çok merak ediyorum. Değil mi Mert? Ben de öyle. Tamam o zaman kapatalım. Kerem, Mert, anne, anne ve babanıza hiçbir şey fark etmeyecek, fark ettirmeyeceksiniz, tamam mı? Tamam Elif, merak etme. Tamam, kapatıyorum. Okulda görüşürüz. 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 Çocuklar, dün karekökünü işledik. Bugün ise bunları nasıl toplayabileceğimizi, nasıl ayırabileceğimizi öğreneceğiz. Ya çok heyecanlıyım. Acaba ne var o evde? Yani sonunda gireceğiz artık, göreceğiz. Mert, Elif, siz ne konuşuyorsunuz öyle? Hocam bir şey konuşmuyoruz. Evet hocam, konuşmuyoruz. Ben sağır mıyım, ben kör müyüm, ben görmüyor muyum sizin konuştuğunuzu? Ayrılın siz çabuk. Hocam biz konuşmuyoruz. Ayrılın dedim. Ben sağır değilim. Güpse sen şuraya geç kızım. Tamam hocam. Aferin. Bir daha konuştuğunuzu duymayacağım. Anladınız mı? Yoksa sınıflara ayırırım sizi. Evet çocuklar, bu problemi çözmek için kim gelir tahtaya? Hiç kimse. O zaman ben seçeceğim. Elif, çok konuştuğuna göre bunun cevabını da biliyorsundur. Çık tahtaya. Ee, peki hocam. Bu problemi çöz. Peki. Evet, şöyle kök işaretini çizelim. Evet. otuz altı kökü altıdır. Doğru mu hocam? Bravo, doğru. Çok konuşuyorsun ama problemin cevabını biliyorsun. Geçirin bunu defterlerinize. Tamam hocam. Evet çocuklar. Bu son problemi de eğer defterlerinize yazdıysanız artık e, eve gidebilirsiniz. Yazdınız mı? Evet hocam, yazdık. Aferin. Çıkabilirsiniz. Teşekkürler hocam. Mert, Kerem hadi gelin. Tamam hadi.
Çocuklar, çocuklar hadi gidip e, çantalarımızı falan alıp suluklarımızı alıp gidelim artık. Eve girmeyecek miyiz? Hayır, eve girir, girersek şüphelenir, şüphelenirler. Akşam saat beş içinse yarım saat kaldı. Oraya yetişip girmemiz lazım oraya. Eğer kapı kapalıysa onu nasıl yapacağız? Çok biliyorsun sen. Mert ne oldu? Niye kapı dayalıya başladın? Öğretmen bize kızdı değil mi? Ya anne babamıza haber gönderirse? Ya göndersin ya, ne olacak? Ders hakkında bir şey soruyorduk derdik. Diyemez misin? Sanki az yalan söylüyorsun aile, ailene. Of ya. Ha, öyle mi canım? Ne öflüyorsun ya? Okul için verdiği harçlıkları gidip PlayStation'da harcamıyor musun? Elif lütfen sus. Elimden bir kaza çıkacak. Arkadaşlar susar mısınız lütfen? Hadi gidip çanta ve suluklarınızı alın. Gitmemiz lazım. Tamam. İyi. Evet. Ay o, o çok güzel an geldi işte. İçerisi birazcık karanlık olabilir. Şu lambayı al, alalım. Tamam al. Ay ne kadar güzel olacak ya. Açılmıyor. Seninki de soru. Normalden açılmaz. Nasıl açalım ki? Hmm. Ayakla açmalı deneyelim. Açtım. Tamam hadi girelim. Ben şimdiden korkmaya başladım. Ya korkma Mert ya. Nasıl korkmayayım ya? Allah. Ay. Çok berbat bir koku var burada. Yani berbat bir koku var biliyorum ama. Ay. Makas. Değme sakın ona. Baban anlatmadım, burada bir büyücü yaşıyormuş. Hadi gel. Tamam geliyorum. Beni bekleyin. Tamam. Burayı açmamız lazım. Tut. Çek. Açıldı. Ay bu ne? Gözler var içinde. <laughs> Ya tamam korkma. Aa. Bu ne? Bir mektup gibi bir şey. Ne yazıyor bunun üstünde ya? Bu ne ya? Değişik harfler var üstünde.